Anneciğim ne oldu çadıra? Ne oldu?
Bak bak bak.
Aa, aa, çadır yıkılmış.
Çadır üstüme yıkıldı.
<laughs> Üstüne mi yıkıldı? Aa, aa, Rüzgar yapma, tamam yıkılmış. Kim yıktı bu çadırı?
Evet.
Emir. Sen mi yıktın?
Yeter.
Rüzgar sen de yardım ettin mi Emir'e? Beraber yıktınız mı Emir'le? Rüya sen ne düşünüyorsun bu konuda? Siz bu gece bu çadırda uyuyacaksınız. Rüzgar dur. Of, hepsi devrildi Rüzgar. Ne yaptın? Bütün çadırımız gitti şu anda. Hepsi gitti. Biz buraya çok güzel çadır yapmıştık Efe, değil mi?
Evet, gel buraya gel.
Uyumuş muydun? İşte uyuyacaktınız bugün. Uyurken üstüne mi devrildi çadır? Ya of. Peki baştan deneyelim ister misiniz? Rüya battaniyenin altına giriyor. O zaman şöyle yapalım. Madem öyle burayı dağıttık, şimdi güzelce toplayalım burayı. Sonra uykun mu geldi senin? Rüzgar ne yapıyorsun? Kalk anneciğim. Bir şey söyleyeceğim. 5 dakikada burayı toplayalım. Sen, ben, o, biz, siz, onlar. Sonra burayı topladıktan sonra siz beraber sizin yatağa gidin. Biriniz o tarafa, biriniz bu tarafa yatın, olur mu? Hadi bakalım topluyoruz burayı. Bana yardım.
Uyuyamayız.
Bir deneyelim ya, uyuyamazsak.
Bizi bırakın. Böyle bir yerde böyle.
Sızalım.
Mayışım, mayışım.
Tamam işte bunun için en uygun yer bence, kapısını da kapatabileceğimiz için.
Burada daha rahat olur. Hem
Emin misiniz burada daha rahat olacağına? Emir sen ne düşünüyorsun?
koltuklarda rahat eder.
Emir'le Rüzgar'ı ne yapacağız peki?
Oyun oynar orada.
Ha ha evet tabii tabii, az önce de oynuyorlardı bak çadırımızın haline. Hadi kalkın çadırı toplayalım. Sandalyelerden bir tane.
Anne bak.
Emir sen misin o? Emir. Ne yaptın oğlum?
Ne yapıyor?
Emir. <laughs> Neredeydin ya? Bulamadık seni. Hadi bakalım. Şimdi bu yastıkları toplarsak işimiz bitmiştir.
Şunda
Emir şimdi de bunun altına mı girdin?
her şeyin altına giriyor.
Ne yapacağız biz bu Emir'i?
Bilmiyorum.
Çıktın. Hah evet süpersin, onu koy. Şimdi Rüya onun altına girdi. Ya of. Aferin Rüzgar sana. Evet burayı tertemiz topladık, bir tek şu yorgan.
Marul gibi sarılacağım.
Yemin ediyorum marul gibisin. Hadi bakalım Rüya kalk o zaman. Ben yanımda sana pijama da getirdim. Pijamalarını giy çabuk kalk derim ben. Rüzgar üstüne atlamaya başladı. Şimdi pijamalarımızı giyeceğiz. Efe gel hadi yatağa gidelim. Uyku rutini yaptık ama birazcık değişik oldu. Çabuk. Gel gel.
Nasıl?
Gel. Burada. Ne oldu annem?
Vurdu bana. Buraya.
Ay canım kıyamam, öpeyim geçsin. Gel konuşalım Emir. Tamam Emir bir daha yapma bana böyle de, tamam mı?
Hayır öyle.
Niye ben söylüyorum? Senin kuzenin, neden ben?
Emir.
Bir daha Rüzgar'ı vurma.
Evet, birbirimize güzel davranıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım Rüya, Efe uyku saati yapalım mı? Burada mı yatacaksınız? Tamam, o zaman gelin buraya. Gel gel gel. Emir sen oradan iner misin teyze hoşko? Hah, Rüya oraya yat.
Ben de burada.
Efe sen de buraya. Oraya mı yatacaksın? Tamam.
Ben nereye yatacağım?
Gel sen de içeriye gel.
Ben.
Dur buldum. Sen de mi burada yatmak istiyorsun?
Hayır bak.
Gel sen de buraya. Sen de mi battaniye istiyorsun? Pembe battaniye çok kıymetli oldu ya.
Hayır. Bak bana da yaptınız.
Çok karıştı ya.
Ama ben yatamam.
Biz ne yapacağız? Nasıl uyuyacağız? Arkadaşlar nasıl uyuyabiliriz dörtlü olarak? İki koltuğumuz var. 1, 2, 4.
Emir burada mı? Ben burada yatsam. Burada yatarım.
Burası sana çok küçük bence.
O yatarım ben burada.
Gerçekten küçük. Yok küçük.
Ben de oradayım.
Küçük. Bak ben de orada yatarım diyor. Gördün mü? Küçük olmaz.
Ben burada yatarım. Ben de.
Nasıl yap? Ben dedim ki aslında Rüya ile Rüzgar burada, Efe ile Emir de burada uyusun. Nasıl fikir?
Hayır. Ben tek uyuyacağım.
Ben tek uyuyacağım diyor, bu iş zor.
Bak.
Efendim? Anneciğim onlar benim terliklerim.
Ben de ters.
Ve aynen ve de ters giymişsin. Rüya bir şey söyleyeceğim sana. Eminim diyorsun yani. Ben bu konuda okeyim diyorsun öyle mi? Ya bilemedim. Dön bakayım şöyle bir arkana. Of çok da güzeller ya. Of bilemedim gerçekten. Kafam çok karıştı benim. Ya tamam gidelim kuaföre ama bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Benim kafam ya çok güzel uzadı saçlarım bence. Üf, bu kadar kısa.
Bu benim kararım.
Evet ben buna saygı duyuyorum. Sadece fikrimi söylüyorum sana. Arkadaşlar merhaba. Rüya bugün saçlarını kestirmeye karar verdi.
Omzuma kadar.
Evet dön arkanı, ben şöyle yaklaşık boyu da göstereyim. Yani yaklaşık şu kadarlık bir saç gidecek.
O kadar da değil.
Bu kadarlık bir saç. Ya of. Ben bir tık üzülüyorum, tamam mı? Bunu itiraf edeyim.
Şu an ben karışık duygular içindeyim.
Rüya sen ne hissediyorsun?
Ben karışık duygular içindeyim. Böyle şaşırıyorum, üzülüyorum, mutlu <laughs> oluyorum. Çok karışık duygular içindeyim.
Değil mi? Bir şey itiraf edeyim mi sana? En ufak saçlarımı kestirmeye giderken bile ben de aynı şeyleri hissediyorum.
Gülüyorum.
Böyle bir taraftan heyecanlanıyorum, bir taraftan ay değişecek saçlarım diye mutlu oluyorum. Bir taraftan da ya güzel olmazsa diye korkuyorum, saçlarım gidecek diye hüzünleniyorum. Ya of neyse, hadi bakalım çıkalım o zaman, kuaföre gidelim. Bakalım kuaför ne diyecek? Bir şey söyleyeceğim. Rüya belki kuaförde fikrin değişir, ne diyorsun?
Değişmeyecek.
Hadi bakalım yürü gidelim o zaman. Ben hala değiştiri...
2 saattir sana yalvarıyorum, bunu unutma.
Bana yalvarmıyorsun. Ben sana yalvarıyorum kestirmeyelim diye. Sen beni ikna etmeye çalışıyorsun. Arkadaşlar sizce Rüya'nın bu güzel uzun saçlarını dön, dön bir daha görünsün şöyle. Kestirelim mi yoksa kestirmeyelim mi? Ben olumsuz diyorum, böyle kalsın diyorum. Ya da illa kestireceksek şöyle yapalım diyorum. Yani şöyle bir şu kadar falan uçlarından aldıralım diyorum.
Hayır.
Ama Rüya ısrarla hayır diyor ve Rüya diyor ki omuzlarımda çat diye kestirelim saçları, bir anda bir değişiklik olsun diyor. Sizce ne yapalım? Kuaför videomuz geliyor. Rüya arabaya bindik, hala fikrin değişmedi değil mi? Bu güzel saçları kıyacaksın değil mi?
Evet.
Rüzgar sen ne düşünüyorsun?
Pamuk canım. Ben istemem.
Sen istemiyorsun, anladım. Rüya saçlarını kestirsin ister misin?
İşte.
İster misin? Ay bilemedim, ben de şaşkınım şu anda. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben böyle uçlarından falan aldıralım isterim. Ama tabii ki de son karar Rüya'ya ait. Bakalım. Gidiyoruz kuaföre. Hadi gel bakalım Rüya. Rüzgar sen gelmiyorsun. Sen bugün baba oğul günü yapıyorsun, tamam mı? Çek elini hadi içeri. İçeri oğlum. Hadi görüşürüz anneciğim. Kendine iyi bak. Ay Rüya ayağına bastım, pardon. Hazırsın değil mi Rüya? Hala fikrin değişmedi. Hadi gel tut o zaman elimi, gidelim kuaföre, tut. Ay şu saçlara bak, nasıl kıyacağız biz bunlara.
Alkış Doğan.
Ve Rüya kuaförün kapısının önündeyiz. Hala vazgeçebilirsin.
Hayır.
Çok kararlı gördüm seni, yemin ediyorum. Öncelikle bu kararlı tavrın bir tık beni mutlu etmedi değil yani. Tamam mı? Merhabalar, hoş bulduk. Bizim randevumuz, hazır mısın? Ya ben hazır değilim Rüya. Bir şey söyleyeceğim. Hala şey yapabiliriz. Bir tık.
Anne.
Efendim.
İstemiyorum.
Peki anneciğim. Arkadaşlar şimdi kuafördeyiz. Gel abinin yanına gidelim. Gel. Hazır mısın? Ay ben değilim, yemin ediyorum değilim Rüya. Ne diyeceksin peki şimdi, nasıl anlatacaksın istediğin saçı?
Kısa, omuzlarımın birazcık altında şuralarda istiyorum.
Şuralarda mı? Bence direkt şurada olsun. Kuruduğunda o boyda olsun yani.
Şurada olsun.
O zaman zaten istediğim model olmuyor ama.
Neden?
Gerçi o da güzel olur ya bence.
Neyse şuraları göstereyim.
Tamam ya, kararını ver. Evet, kuaförümüzü bekliyoruz şimdi. 5 dakika sonra bu güzel saçlarla vedalaşıyor olacağız. Bence hala Rüya ne diyorum biliyor musun? Dik dur bir göstereyim. Bence ne yapalım biliyor musun? Şöyle bir şu kadar kestirelim. Hayır diyorsun. Kesin kararım budur. Ne?
Kendimi çekiyorum.
Kendim mi çektim? Ay çok pardon, gören oldu mu acaba? Ben şimdi çok merak ettim.
Gördüyseniz lütfen.
Şu an gördüyseniz bana hiçbir şey yazmayın ama Rüya için lütfen hemen yorumları bekliyorum.
Hayır.
Size hala vazgeçme şansımız var mı? Kısa saç mı, uzun saç mı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Rüya gezelim mi biraz kuaförde? Hadi gel bakalım. Şimdi bakalım etrafta neler varmış. Kuaförümüzü tanıyoruz. Şimdi Rüyacığım gel. Önce kuaförümüz, gördüğün gibi çok büyük bir kuafördeyiz. Ne mısırı? Ne mısırı ya? Şimdi burası bizim büyük kuaförümüz, bizim kuaförümüz. Sana burayı şöyle bir gezdireyim önce istersen. Ne diyorsun? Köpek yok anneciğim orada. Orada bir peluş gibi bir şey var. Neyse, buranın ne olduğunu biliyor musun? Gel bakalım.
Evet biliyorum.
Evet, ne yapılıyor burada? Anlat bakalım bana.
Burada saçları
Evet, otur bakalım, gösterelim şöyle. Buraya oturuyoruz. Arkaya burayı tabii bu iniyor bildiğim kadarıyla. Şu anda kafanı indirmeyeyim. O iniyor, sonra sen kafanı oraya dayıyorsun, arkaya uzatıyorsun ve saçlarını yıkıyoruz. Burası kuaförümüzün ayak spası ve pedikür bölümü. Buraya oturuyorsun. Tabii ayakkabılarımızı çıkartıp buraya ayakları falan koyuyoruz. Ondan sonra aa, Rüya burada akülü araba varmış. Galiba kuaförümüzün bir çocuğu var. Ne dersin? Ay Rüya bak, bunlar boyalar. Saçlarını boyamak isteyenler. Kuaförümüz burada şey yapıyor. Çeşitleri belirliyor işte, rengini, tonunun nasıl olacağını. Anneciğim o araba bizim değil. O yüzden izin almadan herhangi bir şey yapamayız. Peki buranın ne olduğunu biliyor musun? Make-up diyor. Yani makyaj bölümü. Kuaförümüzün makyaj bölümü burası. Buraya oturup atıyorum gelin olacaksın ya da özel bir yere gidiyorsun. Özel bir geceye davetlisin. Aa, tanıdın mı bunu? <laughs> Aynısı. Neyse işte burada bu tarz işlemleri yaptırabiliyoruz. Makyajımızı yaptırabiliyoruz. Saçımızı burada yaptırabiliyoruz. Saç alanımız burası. Şimdi kuaförümüzün bahçesine çıkıyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım, burası kuaförümüzün bahçesi. Burada uzun süre beklememiz gerekiyor olabiliyor bazen kuaförlerde. O zaman burada ya da burada oturup bekleyebiliriz. Sen burada mı beklemek istersin, içeride mi beklemek istersin? Evet, düşün bakalım. Ay bu arada da yemek kokuları geliyor dışarıda olduğumuz için. Ay şurası ne kadar güzelmiş. Tam bizim eve göre bol bol kahve çekirdeği var. Kahveyi çok sevenlere göre bence, ne dersin? Rüya. Ay bu ışıkları yakıyorlar mı acaba? Çok güzel görünüyor. Değil mi? Ay şu ışıkları çok beğeniyorum ben.
No.
Aa, boynuzunun biri gitmiş. Rüya bak, burada da çok şık süsler var. Kuaförümüzü beklerken benim rahatlama yöntemim, biraz sonra işlem yapılacak olan saçsa Rüya'nın saçı. Ben şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Hala böyle şeyim. Ya acaba yapsak mı? Rüya boş ver falan diyebilirim.
Kostümcü.
Kostümcü mü? Nerede kostümcü?
Vay ne güzel kostümleri var.
Nerede annem?
Aa, çok güzel.
Kostümcü mü? Aa, kostümcü burada. Evet, burada bir tane kostümcü var.
Ben kostüm sözüm vardı.
Efendim. Sana kostüm sözüm mü vardı? Peki şey mi yapacağız yani, şu anda değil, bir doğum günü parti falan bir şey olsun. Şu anda durup dururken kostüm mü alacağız kendimize? Ne kostüm alacağız peki?
Onlara göre.
Onlara göre bakın, büyüklere göre de varsa, büyüklere göre de varsa ben de alayım mı kostüm?
Büyük ihtimal deniz kızı.
Evet hadi gel, saç kestirmekten vazgeçtik, biz kostüme gidiyoruz.
Ama ben ne alırsam onu almak zorundasın.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz kostümcüye gidiyoruz. Biz kısa kestirelim diyoruz böyle bu boyda. Orta boy denilebilir aslında ama.
Buna ara boy.
Ha, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Uygun. Önleri zaten kısa.
Evet.
Şöyle düz duruyor.
Evet, ne boy diyoruz şimdi?
Buna ara boy diyebiliriz.
Evet.
Yazın çok daha rahat bir kullanım adına.
O da aynı şeyi söylediği için.
Evet. Şöyle şu boylarda.
Yüzümüze de yakışacağına inanıyoruz.
Ya.
Şu boylar öncelikle.
Evet.
Ondan sonra çok istersek biraz daha yukarı doğru çıkabiliriz.
Tamamdır.
Evet.
Size güveniyoruz.
Hadi bakalım.
Bizim böyle ilk defa bu kadar kısa olacak saçlarımız.
<laughs>
Hadi o zaman kesim başlasın. Heyecanlı mısın? Sana bir şey itiraf edeyim mi? Benim bütün heyecanım kuaförü görene kadarmış. Şu anda tamamen şeyim yani. Çok güzel olacak ya, değişiklik iyidir falan. O moda girdim ben. Sen ne düşünüyorsun? Heyecanın seni biraz da... Tamam hadi bakalım kuaför. Kuaförümüze ben Akif Bey diyorum ama sen istersen Akif abi diyebilirsin. Aranızda bir samimiyet hissediyorum ben şu anda. Ve kesim başlayacak. Mesela ben çok heyecanlıyım. Ay Rüya bir de çok güzel bağlamışlar saçlarını. Şimdi bunların hepsini...
Yine kendini çektin.
Ne?
Yine kendini çektin.
Ya yine mi? İnanmıyorum. Üf, şu an çok utandım. Bir şey söyleyeceğim sana. Bu kesilen saçların uçlarının hepsini biz alacağız. Babamız özel olarak istedi. Bunlar bizde kalacaklar. Bir şey söyleyeyim mi? Yıllar sonra bunları şey falan da yaptırabilirsin. Çıt çıt yaptırıp taktırabilirsin.
Evet. Bu kadar güzel saçı yoksa nerede bulacağız başka?
Aynen öyle ama hiç şey yapma ya. Çok güzel olacak bence. Ben senden daha gergindim ama kuaför gelince geçti.
Hazır mıyız küçük hanım?
Evet, hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
Evet, önce makas setimiz burada. Ondan sonra taraklar falan her şey burada. Ve kesim başlıyor. Evet, şimdi koltuktan da kalktık. Saç hazır, kuaför hazır, her şey hazır ve kesim başlıyor. Ve ilk saç artık koptu. Kesim gerçekleşti. Rüya yeni saç boyum bu. Gitti bu saç artık.
Tatam. <laughs>
<laughs> Rüya nasılsın? İlk saç burada. Ay, gerçekten çok güzel görünüyor rengi. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Bence ben birazcık duygusal bakmış olabilirim ama doğru bir karar verdin. Çünkü saç kesildiği zaman daha sağlıklı uzar. Kuaförümüz de bu konuda hani katılıyor mu bana? Onu da sormuş olayım.
Kesinlikle. Hem saçımız da artık daha fazla karışmayacak ve bütün yaz boyu havuzda, denizde tarama zorluklarıyla uğraşmayacağız.
Evet. Aynen öyle. Aha gitti.
Zaten saçımız hızlı uzuyor.
Artık saç gitti Rüya. Saç boyum bu. Rüya nasılsın?
Nasıl hissediyorsun ya?
Geldim.
Garip değil mi? Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok yakıştı bu boy sana. Gerçekten çok yakıştı. Evet, şimdi düzeltme işlemlerine geçtik. Bundan sonrası işte düzelecek saçlarımız. Kuaförümüz bir kesim model verecek.
Evet.
Sonrasını, son halini sizlerle yine paylaşıyor olacağım. Artık Rüya'nın eski saçları burada. Yeni saçların hayırlı olsun meleğim. Rüya nasıl? Bitti. Dön bakayım şöyle bir. Ne düşünüyorsun sence nasıl oldu? Beklediğin gibi mi oldu? Hep istediğin bu muydu yani buraya gelirken?
Şu an buralarıma dokununca saçım İçin birazcık buralarımda normal saçlarım vardı ya.
Ne? Evet, sürekli saçın oluyordu, şimdi yok. Nasıl hissediyorsun peki?
Çok güzel.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Karışık
Gerçekten çok yakıştı sana. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Yakışmış mı Rüya'ya? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Harika oldu.
<laughs> Toplanıyor mu peki? Dön bakayım, toplanacak mı saçı? Dön arkanı. Toplanmıyor mu? O kadar kısa mı? Dön bakayım bir. Yok ya, toplanıyor. Tamam, yeter bu saç sana. Bir şey diyeyim mi Rüya sana? Ben bu saçtan efsane şeyler yaparım. Bak mesela şurayı şöyle öreriz, tamam mı? O zamanlar çok güzel olur. Ondan sonracığıma taç falan taktığında da çok güzel olur. Bu haliyle de çok güzel. Bizi çağırıyorlarmış, gel girelim. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz Rüya'nın saçlarını? Dön bakalım. Yorumlarda bekliyoruz. Eski hali mi güzel yoksa bu da çok yakıştı mı diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet, şimdi fönümüz çekildi ve son olarak saçlarımıza son dokunuşlar.
Burayı almayalım.
Şimdi kesim bitti. Fön bitti. Son olarak son dokunuşlarımızı yapıyor kuaförümüz. Eğer yanlış bir yerimiz varsa, düzeltilmesi gereken bir yer varsa diye bunları da düzeltiyoruz. Efsane bir saç olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Rüyaya da açıkçası yakıştırdım. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yakıştı mı sizce bu boy saçlı olan?
Çok güzel oldu. Rüyada çok güzel kullanacağına inanıyorum ben.
Bence de.
Açarsın abi.
Rüya sen ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun?
Kendini çekiyorsun.
Kendim mi çekiyorum ama ne yapayım artık, bugün göründüm ben de videolarda, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sizce Rüya'ya bu model yakıştı mı? Siz olsanız Rüya gibi cesaret edebilir miydiniz o kadar uzun saçtan buna? Hemen yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.